altı Ocak iki bin yirmi üç Cuma, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. İzmir programında yedi koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. dört yaşlı dişi Arap atlarının, handikap on beş yarışı, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, dört numaralı Köylümün Kızı olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Her türlü sonuca açık bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Bu koşuda birkaç tane hafif süratli isim var. Bu aralar ille de liderliği alayım diyen tek isim, yedi numaralı Mistral'dir. Diğer hafif süratli rakipleri, altı numaralı Yaz Güzelim, beş numaralı Kumraltay ve bir numaralı Çam Sakızı'dır. Muhtemelen rakibini yakın takip edeceklerdir. iki numaralı Ahirda, bu tip şartları çok iyi koşan bir isim. Bugün kilo indirimine gidilmeden Mustafa Çiçek tercih edilmiş. Öndeki atların yavaş yavaş süratlendireceği yarışta, gerilerde sabırlı bir bekleme yapacak olan Ahirda, sonlarda tüm gruba hakim olabilir. Net favorimizdir. Eğer güçlü bir sprinter olan Ahirda bu yarışı kazanamazsa, işler bir hayli karışacaktır. üç numaralı Kral Taçı, çok kaliteli bir isim. Fakat son yarışında binicisi atını sprint kaldıramadı. Enseye basarak yarışı gerilerde bitirdi. Bugün önemli bir problemi yoksa, çok daha iddialı olabilir. dört numaralı Köylümün Kızı, son yarışında Mistral'i avlamıştı. Özcan Yıldırım idaresinde bugün rakiplerinin hatalarını kollayacaktır. İhmal etmeyelim. Eğer yarış beklenden daha ağır tempoda geçerse, yedi numaralı Mistral ve beş numaralı Kumraltay'dan iyi bir performans gelebilir. Bu atlar çok formda ve yarış kazanacak kıvamda. Kumraltay'ın arasını dikkate almayın. Hazırlıkları çok iyi ve iddialı olacaktır. Mistral ise bomboş kilosu ile, çıktığı gibi bitirebilecek potansiyele sahiptir. Ali Yıldız idaresinde yarışacağı için, onu da ihmal etmemek gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız iki, üç, dört, yedi, beş şeklindedir.
İkinci ayak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı üç yarışı, iki bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, altı numaralı Red Justin olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, A G F oran sıralamasındaki birinci, ikinci ve üçüncü atlar kazanıyor. Bu koşuda çok süratli isimler yoktur. Hafif sürati ile bugün liderliği alabilecek iki isim var. bir numaralı Basteni ve dört numaralı Key of Magic arasından, iyi çıkan tempoyu belirleyecektir. Diğerlerinde onun temposuna razı olacaktır. Yarış içi şartlar ve mesafede, ön grup atları için oldukça uygun durumda. Rakiplerinin de çok uygun olduğunu düşünürsek, önde buluşacak olan bu ikiliden bir birinci çıkmasını bekleyebiliriz. Yarış süratli geçecek olsaydı, Zlatibor'a belki şans tanıyabilirdik. Bu tempolarda zorlanacağını düşünüyoruz. Bu koşuyu bir ve dört sıralaması ile geçebiliriz. Yıldızlı Bülten WhatsApp hattı, tekrar hizmete açılmıştır. Yoğun istek üzerine, WhatsApp hattımızı tekrar aktif ettik. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, günlük YouTube kanalımıza yayımlanan yorumları, yazılı ve şablon şeklinde WhatsApp üzerinden alacaklardır. Bu hizmetimiz, sadece katılımcılara özel olacaktır. Yorumlarımız, yine her zamanki gibi YouTube kanalımızda ücretsiz yayımlanmaya devam edecektir. Video izlemeye zamanı olmayanlar ve vakit kaybetmek istemeyenler, yorumlarımızı yazılı olarak WhatsApp'tan alabilirler. Ayrıca, WhatsApp hattımıza katılım sağlayanlar, yarış günü gelecek son dakika bilgilerinden de haberdar olacaklardır. Bu bilgiler, bazen çok faydalı olabiliyor. WhatsApp numaramız, sıfır beş yüz kırk iki, sekiz yüz otuz iki, bir, dört yüz kırk dört olup, dileyenler detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirler. WhatsApp hattımızın ücretli olduğunu belirtelim. YouTube kanalımız, aynı tahminleri ücretsiz olarak yayımlamaya devam edecektir. Yorumları sesli olarak dinlemek isteyenler, kanalımızda bizi takip etmeye devam edebilirler. Üçüncü ayak. üç yaşlı İngilizlerin, handikap on dört yarışı, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, A G F oran sıralamasındaki birinci ve ikinci atlar kazanıyor.
Bu koşunun tek süratli ismi, bir numaralı Rotasız Kaptan'dır. Rotasız Kaptan, liderliği aldığı her yarışı bitirebilecek potansiyele sahiptir. Fakat buradaki rakiplerle daha önce hiç karşılaşmadı. Ayrıca ilk kez bin iki yüz üstü bir mesafeye çıkıyor. Rotasız Kaptan'ın kardeşlerinden, bin beş yüz ve bin altı yüz metre mesafeye kadar çok güzel yarışlar yapan isimler oldu. Daha uzun mesafeleri de çok koşan şampiyon kardeşleri de var. Rotasız Kaptan'ın bin altı yüz metre sınır mesafesi olacağını düşünüyoruz. Bu rakiplerin, Rotasız Kaptan ayarında isimler olmadığını söyleyebiliriz. Özcan Yıldırım idaresinde altmış kilo koşmayı tercih eden ilgilerinin de güvendiği bir numaralı Rotasız Kaptan, liderliği alıp çıktığı gibi bitirecektir. Günün ilk bankosu olarak yazılabilir. Dördüncü ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların, Grup üç yarışı, iki bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, altı numaralı Kardeşcan olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genellikle, A G F oran sıralamasındaki birinci ve ikinci atlar kazanıyor. bir numaralı Bomba Can ve üç numaralı Dirlik, koşudaki en süratli iki isimdir. İkisi de liderliği alabilecek sürate sahiptir. Bomba Can'ın, ekürisine fedai amaçlı liderliği alıp yarışı süratlendireceğini düşünmüyoruz. Çünkü tempo yükselirse, Kardeş Can'ın en ciddi rakibi Can Mete de şanslı konuma gelir. altı numaralı Kardeş Can ve iki numaralı Can Mete, her türlü tempoda başarılı koşabilen çok kaliteli isimlerdir. Bu atlar için fazla söze gerek yok. Can Mete bir adım daha önde gözüküyor olsa da, Kardeş Can'ın ağır kiloda bile Can Mete'yi geçtiği yarışı unutmayalım. Bu ikili arasında yine çok çetin bir mücadele olacak. Biz ayrımsız yazalım ve rahat bir yarış izleyelim. Bu koşuyu altı ve iki sıralaması ile geçelim. beşinci ayak. üç yaşlı İngilizlerin, şartlı beş yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genel olarak A G F oranı yüzde on ve üzeri olan atlar kazanıyor. iki numaralı Big Sadler, son yarışında stili rakibine rağmen iyi mücadele etmiş ve buradaki rakiplerinden Baba Runner'ı yanına yanaştırmamıştı. Bugün önde bomboş kalacak. Az atlı koşuya rağmen, rahatsız edilmeyeceğini ve düzlüğe avantajlı çıkacağını düşünüyoruz. Karataş idaresindeki iki numaralı Big Sadler, lehine şartlarda ve lehine olacağını düşündüğümüz uzayan mesafede, bu rakiplerine hiçbir yerde geçit vermeyecektir. Günün ikinci bankosu olarak yazılabilir.
Altıncı ayak. üç yaşlı İngilizlerin maiden yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki takı değişikliği yapan isimler, bir numaralı Alternativa, altı numaralı The Last Storm ve yedi numaralı Zaraki Kenpachi olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle, A G F oran sıralamasındaki ilk dört attan biri kazanıyor. Bu koşuyu, dört numaralı Point of Finale ve diğerleri diye ayırabiliriz. Gruptan çok üstün bir isim. İlk yarışında The Raptor isimli rakibine yapabileceği bir şey yoktu ama yine de çok iyi mücadele etti. Son yarışında ise, kazanacakmış izlenimi verdi fakat arttıramayıp son metrelerde üçüncü olarak yarışı tamamladı. Bugün kendisi için çok uygun rakiplerle mücadele edecek. Bu kez kısalan mesafede, mutlaka doldurarak gelip liderliği alacağını ve çıktığı gibi bitirmeye çalışacağını düşünüyoruz. Çok güçlü düzlük sprinti olan bir rakibi yok. Dolayısıyla dört numaralı Point of Finale, bu şartlarda uygun rakiplerini rahatlıkla geride bırakacaktır. Günün üçüncü bankosu olarak yazılabilir. Bu arada, yarış günü gelecek son dakika bilgileri için, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip, bizimle iletişime geçebileceğinizi hatırlatalım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.